Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombi Tsunami oynayacağız. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik. Şimdi başlayalım oyunumuza. Şöyle. Başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar ben size öneririm, bu oyunu indirin, oynayın. Bu çok güzel bir oyun. Şu an bir zombimizi kaybettik. Öldü. Bu oyunda arkadaşlar ne kadar çok zombi kazanırsanız o kadar zorlaşıyor oyun. Daha çok hızlanıyorsunuz ve daha çok zorlaşıyor. E şöyle hemen şuradaki bonusu alalım. Get Sent, yani öyle her şeyi yok eden canavardan. Dur Get Sent zıpla. Hop. Şöyle. Dur dur. Şöyle. Ben bunu hiç sevmem. Bunu kontrol etmesi çok zor. Biraz daha hızlandık şimdi. Bu arada arkadaşlar sizden bir konuda yardım almak istiyorum. Arkadaşlar ben YouTube oyun videoları çekip yüklüyorum. Ve benim kullandığım program mobizen programı. Mobizen çok yavaş yüklüyor videoları. Hani saat akşam sekizde koyuyorum. Ertesi gün ne bileyim böyle saat sabahın yedisinde sekizinde falan e, yükleniyor video. Çok geç yükleniyor. Sizin bana önerebileceğiniz daha hızlı yüklenen bir video programı var mı? E, yorumlarda bunu bekliyorum. Lütfen bildiğiniz bir program varsa bana söyleyin. Ben de çabucak e, o programı indireyim. Şöyle bir tane peri zombi kuşumuz oldu. Tekrar oynayalım bakalım. Ben şu tombul kuşu çok seviyorum arkadaşlar. Şu gösterdim ya. Bu tombul kuşu çok seviyorum. Diğeri de güzelmiş ama. Yine Hulk diyen bir abimiz var. Ay öldüm. Aa ölmemişim, neden? Ha öldüm, tamam. Tekrar oyna dedim.
Şeylerden toplayacağız ya, şu kırmızı altınlardan. Bu kırmızı altınlar önemli arkadaşlar. yüz on dokuz tane oldu kırmızı altınımız. Böyle e, arkadaşlar grafikleri çok tatlı. Uuu, zıpla. Bir arkadaşımızı kaybettik. <laughs> Tsunami geldi şimdi bonustan. Arkadaşlar altı kişi olduk şu an. Otobüsü de aldık. on iki kişi olduk. Oo, şimdi zorlaşacak işler. Tankı alabilirdim. Niye almadıysam? Oo, ben niye almıyorum bu arabaları ya? Oo, bayağı kişi aldık. Arabalar aldım. Tankı alabilirim. sekiz kişi kaldım ya. Az kaldık süre olarak. dokuz kişi olduk. Dur hop. Sürünün yarısı gitti. Gidiyoruz. Vallahi üç kişi kaldı. Gant. İngilizcesini okuyamıyorum bunu. Hop öldüm. Öldüm. Topladık şimdi şöyle. Tekrar oyna diyelim bakalım. Bu arada hangi oyunlar gelsin yoruma yazın. Sizin isteğinize göre oyunlar çekeceğim artık. İki tane yedik şu an beyin. Üç tane yedik şimdi beyin.
Bu arada arkadaşlar ben size Hello Neighbor çekmek istiyorum ama Hello Neighbor mobil versiyonunda artık birinci bölümü geçtikten sonra ikinci ve üçüncü bölüm için premium istiyor. Ve annem benim oyunlara para harcamama izin vermiyor. Maalesef ki. Şöyle. Hop. Öldüm ya. Öldük arkadaşlar. yüz doksan dokuzda kaldı hem de ya. Bu kadar şanslılık olmaz. Aha, iki yüz olduk. Şöyle iki zombi yemiş olduk şimdi. Şöyle Allah alamadık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Subway Surf videoları isterseniz o videolar gelir. Yani siz istediğiniz bütün oyunları yorumlara yazın. Hangi oyunları isterseniz ben onları şey yapacağım. Oynayacağım. Ve arkadaşlar yorumlarınızın hepsini okuyup kalp atıyorum zaten. Geliyor yorum iki üç tane, beş altı tane. Çok yorum atmıyorsunuz. Ben de üzülüyorum. Çok abone de almıyor kanalınız. iki yüz otuz sekiz tane kırmızı altınımız oldu. Hop dört kişi aldık. Buradan yedi kişi olduk. Hızlandı gördüğünüz gibi bayağı bir.
Hop. Oo. Tekrar dört kişi aldık. altı kişi olduk bu sefer. Bonusu alalım. Dragon. Neyse arkadaşlar, biz şimdi bir ölelim. Şurada bir ölelim arkadaşlar. Hemen ben bir ölmek istiyorum. Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olup yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. İstediğiniz oyunları yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.